Merhaba sevgili arkadaşlar. yirmi üç Ekim Pazar Adana yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Adana'da on koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında handikap on altıda dört yaşlı safkan Arapların bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Kadir Demirel'le piste çıkacak olan üç numaralı Berk Timur isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Özakın isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan yedi numaralı Fezacan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Continaus isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Yunus Aras'la piste çıkacak olan üç numaralı Lady Capella isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan dokuz numaralı Zamburi isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı dörtte üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Kadir Demirel'le piste çıkacak olan beş numaralı Real Change isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan bir numaralı Alata isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Hilal Hira isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Keskin'le piste çıkacak olan yedi numaralı Line Child isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan üç numaralı Semih Bey isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Velat Demir'le piste çıkacak olan altı numaralı Cihan'a Bedel ve Sadık Altay'la piste çıkacak olan on iki numaralı Aleka Boy isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Muhammed Özdemir'le piste çıkacak olan bir numaralı Sarraf Baba isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Pekalp isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan beş numaralı Efkarlı Efe isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan bir numaralı Deniz'in Kızı isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Çelemli isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise İsa Akyavuz'la piste çıkacak olan iki numaralı Kemiyet Güzeli isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise kısa vade sekizde iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ferit Yardımcı ile piste çıkacak olan altı numaralı Serseriyat isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan yedi numaralı Yamaniko isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ercan Çankaya piste çıkacak olan bir numaralı Berişa isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Emrah Sincan'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Umudun Batmacı isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün onuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise şartlı on dokuzda üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ercan Çankaya ile piste çıkacak olan sekiz numaralı Dumos Gorgios isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Tamer Bali ile piste çıkacak olan yedi numaralı Perfect Effect isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Benim Adana tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.